Ben, eltilerim, kayınlarım, amca çocukları. Böyle yabancı yok burada. Zaten bu mahallede oturuyoruz biz. Aynı mahalledeyiz. Yani bir yere gidemedik. Bırakıp da gidemiyoruz. Eşyamız var, malımız var, her şeyimiz. Çoluk çocuk nereye gideceğiz? Gidecek yer yok. Yani başka yerlerden de destek gelmedi bize. Bunlar kendi imkanlarımızla yaptığımız şeyler. Kayıplarımız var. Ben üç yeğenimi kaybettim. Aynı sokakta oturduğum üç yeğenimi kaybettim. Deprem olmadan önce ayın beşiydi. Sözleşmiştik. Ertesi gün ayın altısı pazartesi günü evden geliyor. Evimde oturacaktık. Benim evimde toplanacaktı. Kısır partisi yapacaktık. Ama sabah olmadan o kayıpları verdik. Yani çok zor bir şey. Çığlıkları duyduk, kurtaramadık. Kendi imkanlarımızla çıkarmaya çalıştık. Çıkaramadık. Üç gün boyunca enkazın altından sesleri geldi. En çok küçük kızım beş yaşında. Onun sesi bayağı geliyordu. Kurtarın beni. Ben acıktım, korkuyorum. Telefonunca da artık teyze yatacağım. Bir iki saat ses kesiliyordu. Sonra sesi tekrar geliyordu. Kurtarın beni, korkuyorum. Annen nerede? Annem uyuyor, yatıyor. Baban nerede yatıyor? Yanı başında ölmüşlerdi. Arama kurtarma gelmedi ki buralara. Gelmedi, gelmedi. Benim benim yeğenimin eniştem duvar onun üstüne yıkıldı. İç kanama geçirdi. Bütün kafes, göğüs kafesi kırıldı. Hastaneye götürdük. Tedavi olmadan onun bir kepçesi var. Kepçeyi almasıyla birlikte hastaneden kaçtı. Kızını kurtarmaya çalıştı. Üç gün, dört gün adam da hastaydı zaten. Buralarını hep karton göğsüne karton sarmadı. Sarıp sarmaladı. Çıkarmaya çalıştı kızı. Beşinci günde, altıncı günde ancak çıkarabildik kızı. Kendisi, kızı, eşi, ufak kızı. Ne bileyim yani çok zor, kötü bir şey yani. Anlatılması güç bir duyguydu. Bilmiyorum. Tabii ki el birliğiyle ayakta durmaya çalışıyoruz. Yani bazen konuşuyoruz, bir yandan üzülüyoruz. Yani verdiğimiz kayıplara mı üzülelim, kendi hayatlarımıza mı üzülelim, çocukların duyduğu korkuya mı üzülelim? Yani kafa allak bullak, neyi düşüneceğini bilemiyorsun. Psikoloji resmen çöktü. Artık yani ayakta durulma çabasındayız.
Yani halkın dayanışması güzel bir şey ama devletten bir şey gelmedi bize. Özellikle Samandağ halkına sadece gönüllüler geldi. Kimse resmi olarak gelmedi. Gelmedi. Gerçekten gelmedi. Niye biz burada unutulduk? Bir anlam veremiyoruz. Biz de yani Türkiye Cumhuriyeti'nin altında yani biz de bu devletin bir insanıyız. Biz göçmen değiliz. Yerlisiyiz buranın. Ana baba, ecdatlar, büyükler hepsi burada. Doğma büyüme buralı. Yani niye terk edildik? Biz buna bir anlam veremiyoruz. Gerçekten veremiyoruz. Yani benim çocuklarımın okuduğu okulda tam yirmi altı öğrenci kayıp verdi. Bunlar sadece öğrenci. Öğretmenleri sayamıyorum artık. Benim çocuklarımın öğretmenlerinden iki öğretmen gitti. Benim yani kolum, komşum, akrabam, yeğenlerim. Onların sayısını bile unuttum. Yani bilmiyorum artık kaç kayıp verdik biz de bilmiyoruz. Yani çoğu da enkaz altında kaldı, kurtarılamadı. Yani şuranın dışında çıktığım zaman yani içim gidiyor. Tekrar dönüyorum. Bir iki adım artık öte adım atamıyorum. Ben dört kişiyim. İki çocuğum var, bir eşim engelli. Yani buraya hijyenik, ben bu çocuğa kıyafet bulamadım. Buraya geldi kıyafet. Ama yani hep eski püskü giyilmeyecek şeyler. Şu ayakkabılarımı çocukların odasından bir şey çıkaramadım. Tam bir aydan beri çocuğun giydiği ayakkabıya bakın. O kadar yani söylendi. Hiç yardım gelmedi buraya. Bir ay sonra belediye başkanı buraya geldi. Hırsız gibi korumalarıyla birlikte beş on dakika durmadan gitti. Bir ay sonra. Bizim burada kayıplarımız var, canlarımız var. Sen bu makama bizim sayemizde çıktın. Bizi terk etmemesi lazımdı. Ama terk edildi. Ama bugünün yarını da var. Gerçekten bugünün yarını da var. Sen benim sayemde, buranın halkı sayesinde bu makama çıktın. Bizi böyle terk etmesi lazım değildi. Dostuna, ahbabına çadırları götürdüm. Açık ve cayır cayır yüzüne de karşı söylerdim ama korumalarıyla birlikte geçiyordu burada.
Beş aile kalıyor bu çadırda.
Bana geldiler bize dün çadırı söküp götürdüler. Depremden beri aha, bu teyze yengeyle beraber çadırdayız, bu çadırda. Çadır istedik, vermediler bize. Şimdi gittik su istedik. Suy suy. Kalbana bir tane ya bir tane bir kolu istedim. Suy dünya kadar suyu var. Kar kendi e, neye veriyormuş? Öğretmenlere buraya gelmiş. E niye öğretmenlere suyu veriyorsan bizim canımız yok mu?
Çadır istedik vermediler. Çadır aldık verdiler bize, geri aldılar. Bana diyor seni diyor canımı sıkma diyor, şimdi bu çadırı da sökerim diyor. İşte adam İstanbul'dan ha. gelmiş okuymuş. Abla ben eşyamı hepsini gördüm. Ha bak, bak istersen benim eşyamı hepsini getirdim. Benim evim kira. Benim evim yıkılmaya kalkık. Ben nereye gideyim? Verin bana diyorum iki çadır verin. Bir çadır eşyama, bir çadır kendime. Ben yedi nüfusum. Şimdi yanımda çocuklar, torunlar yok. Yani yarın geliciler. Depremin ilk gününden beri bu çadırda. Daha şimdiye kadar aha bir ay oldu. Ne muhtar yardım ediyor, ne bir azaları yardım ediyor, ne bir şey yardım ediyor, ne belediye başkanı yardım ediyor. Yani biz insan delik mi, adam delik mi abla? Ama nasıl veriyorlar bize bilir mi abla? İyileri, iyileri, yenileri çekiyorlar. Kendiler adamlarına veriyor, kullandıklarını bize veriyor. Yani kendiler beğenmediklerini. Yine biz inkar etmiyor, Allah razı olsun. Ama senden benim bir kolu su istedim ya, suyu suyu. Yani su, suyu da mı vermiyorsunuz? Başka bir şey istemiyor, su ya. Banyo yapacağım, banyoda neyden beri, depremden beri kafama suyu değmeyik. Bir kere saçımı emece yıkadım, bir kere burada suyu ısıttım. Vallahi kimse yok burada, çadırın içinde yıkadım. Olmuyor ama bansiyosuz olmuyor.
Yıkanamıyoruz ya. Gerçekten yıkanamıyoruz. Misal mesela elimizi yüzümüzü yıkayacak suyumuz yok. Gidiyoruz aşağı ihtiyaç için.
İtfaiyeye gidiyor.
Orada da kolay kolay su bulunmuyor.
Burada yardım ediyorlar. Burada burada yolun altında. Suyu geldi. Baktım iki kişi burada beyaz araba koyup iki kolu suyu aldı. Dedim ben de gideyim isteyeyim bir kolu, yani bir kolu fazla istemiyorum. Bir kolu. Kalben sana bir kolu veremem. E ne vereceğim? Kalbene bir şişe içmeye vereceğim. E bir şişeyi şimdi ben bir kaldırmada içerim. Tamam dedim verme. Siz kendi adamınıza seçin verin bakın.
Buranın halkı kendi halkına veriyor. Yani dışarıdan bir yere kişi geldiği zaman bitti diyorlar.
Adamlarına seçiyor. Gel ablam otur sen de.
Sıraya düzülüyorsun. Koli koli kuru maddeler her şey geliyor. Sıraya düzülüyorsun. Sana sıra gelene kadar koli bitti diyorlar.
Bitti diyor. E muhtarlara vericilermiş, muhtarlar dağıtıcı. Ulan daha şimdi verdim bir kolu gitti şimdi.